Herkese selam. Bu e, Tayland'da A V M içerisindeki yemek yemek katının e, size göstermek istedim. Bakın şu şekilde yaklaşık e, iki buçuk üç metreye üç metrelik sekiz on metrekarelik küçük alanlarda yemek yapıyorlar. Buralar restoran tipi yemek yerlerinden daha ucuz. Şuradan kasadan gelip nakit para ödeyerek bir kart alıyorsunuz. O aldığınız kart ile buralardan alışveriş yapıyorsunuz. Aldığınız kart ile buralardan alışveriş yapıyorsunuz. Şöyle yemeklere bir bakayım. Ben de bir şeyler yiyeyim. Buraların fiyatı diğerlerinden, diğer restoranlardan çok daha ucuz. Diğerleri gerçekten çok pahalı. Burada e, duck, ördek var. Ördekler pek uygun değil. E, pek çok yeniyor burada. Ben çok sevmiyorum. Pork, noodles. Noodle dedikleri bizdeki eriştenin farklı bir şekli. Erişte içerisine yumurta, sebze ve benzeri şeyler katıyorlar. Onun ismi noodle. Bakın şu resimlerde gördükleriniz noodle. Yani e, sulu bir yemek ama farklı yani, ben bilmiyorum. Bir tat tuz yok. Tayland yemekleri çok acı. Ben alıştım artık, yiyebiliyorum. Acılığı olmasa bir tat tuz yok bence. Bizim Türk mutfağıyla kesinlikle kıyaslanamaz. Dışarıda Türk mutfağının ne kadar zengin olduğunu anlıyorsunuz. Bakliyat bile tek başına ayrı bir mutfak bizde. Burada chicken. Ne var? Chicken. Orası noodle. Kızarmış veya haşlanmış tavuk satıyorlar. Parçalayıp pilav üstünde bu şekilde veriyorlar. Hot pan. Domuz eti. Burası da bir noodle. Böyle. Kasadan bir kart alıyorsunuz nakit para ödeyerek. Kartınıza o ödediğiniz para yükleniyor. Onunla alışveriş yapıyorsunuz. Sonra kalan miktarı tekrar geri almak için kasaya gidip kartı veriyorsunuz. Kartınızda bir miktar para kalmışsa onu geri alıyorsunuz. Tayland'da A V M'lerde yemek katı, food court dedikleri yerler, restoran dışı yerler bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.